Sevgili arkadaşlar, dostlar, yeni bir YouTube videoma da hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün konuğum Sevilay, Sevilay Hoca. Ee, İzmir'den misafirim olarak geldi. Biz burada güzel bacak antrenmanı yaptık. Bu videoya bir tık koyabilirim o bacak antrenmanı ama e, bir sonraki videomda da bizim bugün Christina, ben, Sevilay'ın yaptığı güzel bacak antrenmanı, onu sizlere yayınlayacağım. Arkadaşlar, e, önce biraz kendini tanısın, sonra ben birkaç soru soracağım ona. Biraz kendini tanıtır mısın bize?
Ee, Sevilay Akseller, e, kırk üç yaşındayım, İzmir'den geliyorum. Yıllardır sporun içindeyim, keyifle ve disiplinle yapıyorum. Ee, yani iki çocuk annesiyim.
Evet, şimdi biraz başarılarından bahseder misin?
Ee, iki tane Türkiye şampiyonluğum var. Ee, Türkiye dördüncülüğüm var iki tane. Yarışmayı düşünüyorum çünkü seviyorum, hedeflerim olmasını seviyorum. Ee, bir hedefe odaklanmayı seviyorum. Azimli, disiplinli yaşamayı seviyorum. Ee, en önemli şeyler bu.
Evet.
İradem her zaman yüksek.
Evet.
<laughs> Bunları bir avantaja çevirerek hayat tarzı yaptım. Ee, hep de sporun içindeydim ama yarışmak, bir kere yarışacağım dedim hocam. Ee, beş sezondur yarışıyorum.
Ve o o podyumun tozunu yuttuk mu zaten geçmiş olsun.
Aynen. O boy, boya kokusu ve podyum olunca sanırım, e, gidebildiği yere kadar yarışacağım.
<laughs> Evet. Gidiyor. Şimdi e, benim seni misafir almamın ana sebebi aslında e, evet başarıların var, e, şampiyonlukların var, e, podyum görmüş bir sporcusun. E, daha önceden de hangi sporu yapıyordun?
Kickbox yaptım daha önce. E, T R X ve, e, bu tarz, e, CrossFit tarzı, e, kardiyovasküler, e, antrenmanlar yaptım. Aynı zamanda hocalık, e, hocalık yaptım. Bunlarla ilgili eğitimler aldım, ciddi eğitimler aldım.
Hı hı.
Zaten spor yönetimini bitirdim.
Hı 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 hı.
Sağlıklı beslenme bölümünü dışarıdan okudum.
Hı hı.
E, hep yani spor hep hayatımda, futbol hariç her türlü spor <laughs> branşına daldım.
Anladım. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, bu videomun asıl sebebi, bu videoyu daha önce Nedret ve Fatoş'la da çekmiştim. Tanıyorsun değil mi Nedret ve Fatoş'u?
Evet, çok sevgili iki sporcumuz.
Bu e, kadın sporcularla üçüncü benim e, çekimim. E, şimdi mesela Fatoş da öyle, iki çocuk annesi. E, aynı zamanda kendi ayakları üzerinde duran, kendi kazancını sağlayan bir kadındı ve milli sporcu, o da Türkiye şampiyonuydu. Yani bir kadın olarak Nedret de aynı şekilde öyle tek başına bir kadın ve o da milli sporcu, Türkiye şampiyonu. Şimdi Sevilay da öyle. İki çocuk annesi, kendi başına ayakta duran bir kadın. Ee, hem çalışıyor, hocalık yapıyor. Aynı zamanda e, geceleri de çalışıyorsun değil mi?
Evet hocam, güvenlik işiyle uğraşıyoruz.
Evet. Geceleri de güvenlik işine çıkıyor arkadaşlar. Sabaha kadar altıda mı evde oluyordun?
Genellikle beş buçuk altı evde oluyorum, evet.
Beş buçuk altıda evde oluyor ve bu temponun içinde de katı bir diyetle yarışmaya hazırlanıyor sevgili arkadaşlar. Ya gerçekten de e, bu dünyanın en zor şeylerinden birisi nefsine hakim olmak, kendine hayal hayal kurmak, bu hayali hedefe dönüştürmek, o hedefe doğru e, ilerlemek, hiç sapmadan disiplinle çalışmak. Şimdi sevgili arkadaşlar, şöyle bir şey var. Yani genellikle gençlerden duyuyorum bunu ya da öğrencilerimden duyuyorum. Ya hocam bugün erken kalk- kalkamadım. Yok çok geç yattım. Yok bugün alkol aldım. Yok bugün diyeti patlattım. Tatlı gömdüm. Ya uf bugün antrenman mı yapacağız? Aman kardiyo mu kalkacak falan filan. Şimdi sevgili arkadaşlar, gerçekten de işte burada bir canlı kanıtı. Gerçekten de bir hedefiniz varsa, bir hedefinize kilitlenmişseniz o hedefinizden şaşmayacaksınız. Yani bunu bir kadın olarak, tek başına yaşayan bir kadın olarak, tek başına ayakta duran bir kadın olarak e, Sevilay başarıyorsa e, siz genç delikanlılar, genç adamlar, yarı yaşındasınız bazılarınız, çoğunuz. Bunu bir bahane yok arkadaşlar. Yani yapmak için, şimdi yapmak için, yani güzel formlara yakalamak için, hani podyum formu demiyorum. Ben diyor yağ oranımı düşürmek, çok iyi bir forma gelmek istiyorum diyor. Bunun için yapması gerekenler neler bir gencin?
Kesinlikle bir nebze de olsa disiplinli olması lazım. Beslenme bence işin en önemli kısmı, antrenman. Ee, yani ben çok abur cubur ve fast food beslenen bir insan değilim. Gençlerimiz şu anda fast food'un içindeler.
İçinden geçiyorlar.
Ee, içinden geçiyorlar. Benim çocuklarım da dahil olmak üzere. Ee, ev yemeği bilmiyorlar çoğu. Ee, gerçekten hazır olan şeyleri tüketiyorlar.
Evet.
Ee, ben hala tavuk pilavımla dışarıda geziyorken onlar hamburger ya da vesaire bu tarz şeyleri pratik ve kolay yaşamak, ya aslında kolayı istiyorlar.
Evet, kolaya kaçıyorlar.
Biz hep zoru istiyoruz. Onlar hep kolayı istiyorlar. Yani gençler birazcık daha disiplinli olsa, beslenmeye biraz daha dikkat etse, bizi gördükleri zaman hocam bu göbekten nasıl kurtulacağım kısmı antrenman, disiplinli yaşamak.
Ve diyetine sadakat.
Kesinlikle diyet çok önemli hocam.
Aklı, aklıma ne geldi sen öyle deyince? Arkadaşlar yaklaşık on sekiz podyum falan gördüm. iki bin on iki iki bin on üç yılından beri yarıştım.
Maşallah.
En son artık milli takım antrenörlüğü ve teknik kurul, e, görevleri bana federasyonca tebliğ edilince ara verdim yarışlara. Lakin bu yarışlarım esnasında çok oğlum evladım dedin ya fast food yiyorlar falan. İşte benim oğlan da öyle. Eve bir gün hamburger söylemişti Sevilay. Ondan sonra ben de katı diyetteyim böyle. İşte karbonhidratı da çok düşürdüm. Son öğünümdü. Karbonhidratsız bir öğünümdü. Maydanoz, salatalık ve hindi göğsü vardı.
Biliyorum hocam, başıma geldi onlar.
Ondan sonra arkadaşlar size yemin ediyorum oğlumun hamburgerini kokladım.
Maydanoz yedim. Döndü bana, baba sen nasıl bir şeysin ya dedi <laughs> öyle.
Hocam aynısını ben de yaşadım. Yarışmaya on gün vardı. E, oğlumla kızım bendeydi. Evde hamburgerler, donutlar e, havada uçuyor. Normalde o tarz şeyleri çok yemem ama o son virajı dönerken her şey o kadar cazip geliyor ki.
Evet.
Hocam siz bana geçen gün kola serbest dediniz, şekersiz kola.
Evet, evet, evet.
Ben normalde içmem kola ve buna bu kadar çok sevindim ki.
Evet, evet.
Yani gerçi hayat tarzımda pek abur cuburu çok o tarz şeyleri beslenmediğim için yine de mutluyum ben bu halimden.
Yani arkadaşlar bir şey istiyorsanız bedel ödeyeceksiniz. iki kere iki dört. Bunun hani kolay yönü yok. Yok şunu kullanırım yağ yakar mıyım bunu bilmem. Antrenman, kardiyo ve sağlam bir diyet. E, yarışmacı değilseniz sürdürülebilir sağlıklı bir diyet. Yarışmacıysanız da katı bir diyeti muhakkak, e, uygulamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, e, ben Sevilay'a şunu soracağım. En son şampiyonluğuna giden yolu anlatır mısın? Yani nasıl başladın? Nelerden fedakarlık ettin? Sosyal hayatında nelerden fedakarlık ettin? Beslenme olarak nelerden fedakarlık ettin? Kardiyoların, antrenmanların nasıldı? N- nasıl bir dönem geçirdin şampiyon olmak için?
Yani hocam zaten e, belli bir saatte yatıyoruz. On buçuk, on biri geçirmemeye çalışıyorum. Sabahları erken başlıyoruz. Gün güzel geçsin. E, zorlanıyorsunuz. Bazen psikolojik olarak aşağı düşüyorsunuz. Ama bir hedefe kilitlendiğim için e, ve bir hedefim olduğu için e, geçen sene şampiyon olduğum zaman bir buçuk ay önce babamı kaybetmiştim ve ona söz verdiğim için e, dimdik e, kupamı aldım ve ona verdiğim sözümü tutmuştum.
Allah rahmet eylesin.
E, yani hazırlanırkenki sürecim e, ben tamamen kendimi kapatıyorum. Uçak moduna alıyorum mümkün olduğunca. Çünkü hedeflerim var, hala hayallerim var.
Sosyal hayat bir kere kalmıyor. Unut.
Hocam sosyal hayat yok. Sosyal hayat sadece dışarıda çıkıp belki on beş dakika bir çok istersen bir kahve içiyorum.
Hı hı.
Onu bile bazen yap, yapmadım oluyor.
Hı hı.
Antrenman, spor salonu, e, mutfak, yemek hazırla, öğün hazırla.
Hı hı.
E, dinlenme, dinlenmeme daha çok önem veriyorum yarışmaya son e, son bir ayda özellikle.
Dinlen.
Çünkü dinlenme çok önemli oluyor. Çünkü diyet düşüyor. İster istemez motivasyon düşüyor bir, bir, şey, bir şekilde. O dönemde disiplinimi ayakta tutabilmek adına, kendimi yukarı tutabilmek adına tabii ki sosyal hayat, bol dinlenme, erken uyuma.
Evet. Ee, ya ant- antrenmanlarından bahset biraz. Na- kaçta kalkıp kardiyo yapıyordun? Antrenmanların nasıldı? Beslenmen nasıldı?
Hocam genellikle saat altı buçuk yedi arası kalkarım. Ee, kalkar kalkmaz önce kahvemi, e, pre-workout'umu neyse içerim. Kardiyomu yaparım. Kardiyomu yaptıktan sonra ilk kahvaltımı yapar. Ee, bir iki saatlik dinlenmeden sonra antrenmanıma giderim. Bu bacak antrenmanı dışında e, ki günlerimde böyle oluyor. E, ama Definasyon zamanı bile hiçbir antrenmanımdan ağırlıklarımı düşürmedim.
Hı hı.
Belki çok zorlandım ama yine sert, katı, kendi içimden geçerek, e, antrenmanlar yaptım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama hep akşam on bir, sabah yedidir benim uyuma prensibim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hep bunu bu şekilde, e, düzene sokmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Soktum da.
Hı hı.
E, bunun haricinde antrenmanlarımı her zaman sert yaparım.
Hı hı.
Basit şeyleri sevmiyorum belki de o yüzden. <laughs>
Peki podyum sürecin nasıldı? Podyuma çıkışın, şampiyon ilan edilişin falan biraz o duygularını alalım.
Yani o hocam podyum zaten, e, tamamen heyecan verici, adrenalin yüksek bir alan.
Hı hı.
Özellikle boyandıktan sonra kısmı.
Hı hı.
E, yani ben bilmiyorum, ben heyecanlı bir insanım. Bazen duygularıma yenik düşüyorum heyecan konusunda. E, ama gerçekten oraya çıktığınız zaman ki yaşadığım gurur, e, çocuklarımın bana karşı anne seninle gurur duyuyoruz demesi bile benim için çok, e, özel ve güzel şeyler. E, podyum aslında herkes çok, e, ya bir kere podyuma çıkarım inerim diyor ama aslında öyle değil.
Öyle olmuyor.
İşin rengi çok farklı. İşin rengi bambaşka. Yani su, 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 suyu kesiyorsun, son ısınmaların oluyor, e, rakiplerini görüyorsun, düşmemek için kendini yukarıda tutmaya çalışıyorsun. Yani podyum aslında herkesin zannettiği gibi, hocam siz tabii ki benden çok çok daha tecrübelisiniz ama, e, podyum bir kere yaparım, inerim gibi bir alan değil. Çok emek istiyor.
Çok emek istiyor. Ya sevgili arkadaşlar, işte yani şimdi tekrar başa ge- dönecek olursam, kendi ayakları üzerinde tutup parasını kazanmaya çalışan, kendi kendine geçinmeye çalışan, iki tane evladını büyüten, aynı zamanda gece kendi spor, e, e, hocalığı ve antrenmanları dışında gece çıkıp güvenlik işleri yapıp öğününü kaplarda taşıyan bir kadın var karşınızda. Vefakar bir kadın, hem anne hem şampiyon. Yani dolayısıyla arkadaşlar, e, hani ben size örnek teşkil etsin diye Sevilay'a bu röportajı yapmak istedim ki, e, çok çok zorluklar içerisinde bile o podyuma çıkılabiliyor. Zaten biz deriz ki podyuma çıkan şampiyondur kardeşim yani. O podyuma çıkıyorsan, o formu yakalamışsan tamam, helal olsun sana, şampiyonsun.
Kesinlikle.
Ama podyumda bir de şampiyon ilan edilmen çok daha, e, ta-, tuzu biberi oluyor.
Bambaşka.
Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, e, bir hedefe, bir, bir hayal kuruyorsanız, bir hedefiniz varsa, bir şey istiyorsanız hiçbir zorluk Bunun önüne geçemez.
Yok, geçemez.
Hiçbir bahane yok.
Bahanesiz.
Bahane yok yani. Yok erken kalkamıyorum. Yok gece bilmem ne de.
Yemeklerimi hazırlayamıyorum.
Ha.
Kaplara yapamıyorum.
Ha.
Böyle bir şey yok. Yani ben en az bir saatimi mutfakta harcıyorum.
Yani.
Ertesi günün yemeğini yapabilmek için. Ertesi gün işim varsa e, iki günlük öğünlerimi hazırlıyorum. Dolaba koyuyorum, gramı gramına, gramına tartıyorum. Çatalıma, tuzuma varıncaya kadar zeytinyağıma, bademime ya da yiyeceğim öğünü ben hep böyle yaşadım. Böyle yaşamaktan da mutluyum. Evet, tabii ki arada kaçamak öğünler, arada bir şeyler yapmak güzel oluyor moral, motivasyon olarak. Ama benim bir hedefim var. Hedefime gittiğim yolda eee, bunlardan feragat et, ederek etmek istemiyorum. Yani ben bu şekilde yaşamak istiyorum.
Yani şuna örnek vermek istiyorum. Yarışma antrenmanları, yarışma kardiyo planlamaları, yarışma diyet sistemi ve planlaması şu anda sizin sağlıklı besleniyorum diye besleniyorsunuz ya, aslında yani bizim, e, bazen, e, onu görüp de gözümüzden yaş geldiği gıdaları siz istediğiniz şekilde rahat rahat tüketebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Bu böyle zor bir iş yani hani. Anladın mı? Bu iş futbolculuğa, voleybolculuğa, güreşçiliğe, bilmem neciliğe benzemiyor arkadaşlar.
Kolay değil.
Hayatta insanın en zorlandığı şey, e, ne, nefsidir.
Nefsine.
Nefsidir. Bir kadının erkeğe, erkeğin kadına olan nefsi, bir de yemeğe olan nefsi. Nefsidir arkadaşlar. En büyük sınavımız bizim bunlar.
Ya hocam bir de şöyle bir şey var. Ben hep bununla karşılaşıyorum ve artık cevap bile vermek istemiyorum. Ya bir kere yesen ne olur?
Hı.
Bir kere ye. Bir kere ucundan ye. Bir daha mı dünyaya geleceğiz? Böyle bir şey yok. Ben onu bir kere yediğim zaman e, evet belki bir şey olmayacak ama ben kendimi mutsuz hissedeceğim. Hormonlarımı oynatacağım. Hiç ağzıma şeker sürmediğim halde şekerimin dengesi bozulacak. İki gün belki ben bununla mücadele edecek. Vücudum, hormonlarım, her şeyim yani karman çorman olacak. Yani gerek yok.
Bayramdı. Bayram ziyaretlerine gittik büyüklerimize. Dayılarımız, amcalarımız zorla, çatalla gırtlağıma baklava sokmaya çalıştılar. Hayır dedim. Yani büyüğümün kalbini kırdım, kırarım. Çünkü bu benim hayatım. Ben yemiyorsam bitti.
Evet.
Yani bu, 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 bu bende yok işte. Yani bir, birazcık alsam ne olacak? Ya bir, birazcık al. Bizde ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Ya hep var ya hiç var. Ya onun, ya onu yedin mi kusana kadar kilo kilo yiyeceksin ya da hiç yemeyeceksin.
Kesinlikle.
Bu yani yani iki kere iki dört yani. Bu antrenmanda da öyle. O antrenmana başladın mı o an bugün hafif yapayım yok. O antrenmanı bayılana kadar bugün bacak antrenmanı yaptık. iki saat sürdü. yüz yirmi dakika.
Set saymıyoruz, tekrar saymıyoruz böyle ama orası bizim oyun alanımız gibi. Biz çok mutluyduk yani hani.
Yani iki saatliğine bir antrenman daha yapacakmışım psikolojideyim yani şu anda.
Yani evet, evet. Ve, ve katı diyette yarışmasına iki buçuk ay kalmış.
Evet.
Artık bu şeye geliyorsunuz. Ya her şey irade ve nefis arkadaşlar. Zam- Belirli bir zamanda bunu sürdürebildiğiniz zaman zaten hayat tarzınız haline geliyor.
Kesinlikle.
Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, bugünkü videom benim e, Sevilay'ın, tekrar başa dönmem gerekirse bir daha söylüyorum. İki çocuk annesi bir kadının, tek başına ayaklarının üstüne duran bir kadının, savaşçı bir kadının, aynı zamanda çalışıp, aynı zamanda evlatlarına bakıp, evini geçindirip ve aynı zamanda da katı diyette yarışma hazırlığına çıkıp şampiyon olmasının videosuydu aslında. Bu bir başarıdır. Ee, evet, biz vücut geliştirmeden bir maddi kazancımız yok. Yok, yani yok.
Yok, maalesef yok.
Ee, bir maddi ge- getirisi yok bize. Ee, ama hani kariyerimize bir katkısı oluyor baktığınızda ilerleyen dönemler için. Ne oluyor? Vücut geliştirmeci işte bir sponsorla anlaşabiliyor. İşte öğrencisi, öğrencisi de işte o bak Türkiye şampiyonu diyor, ondan ders alıyor gibi şeyler, artıları var ama hiçbir maddiyat yok.
Evet.
Tam tersi Ma, e, maddi olarak sizden birçok şey götürüyor bu spor.
Kesinlikle.
Evini satan arkadaşımı biliyorum, arabasını satan, kredi çeken arkadaşımı biliyorum. Arkadaşlar şu anda bir yarış hazırlığı, ben bir yarışa hazırlansam şu anda haftalık giderim beş bin T L. Haftalık dört bin beş bin T L. Aylığa baktığında yirmi bin T L. Bu, bu sadece beslenme ve biraz supplement kısmı yani. Diğer kısımlarını saymıyorum bile yani. E ben e, evimin kirasını nasıl vereceğim? Evladıma nasıl bakacağım? E, ondan sonra ailemle birlikte nasıl gidip dolaşıp gezeceğim? Yani mümkün değil yani. Çünkü yarışma döneminde eşin diyor ki kahvaltıya gidelim, gidemiyorsun. Akşam yemeğine gidelim diyor, gidemiyorsun. Ya işte şunu birlikte yiyelim diyor, yiyemiyorsun. Çocuğun geliyor, baba diyor işte sana senle bugün şunu yemeği yiyelim diyor. Ya da ölmüşsün bitmişsin, antrenmandan çıkmışsın, geberiyorsun. Baba beni diyor parka götür diyor. Benimle ilgilen diyor, ilgilenemiyorsun. Yani anlatabiliyor muyum? Fedakarlık lazım.
Ya kolay zannediyorlar hocam. Ee, ama değil. İşin rengi bambaşka. Kolay değil.
Evet.
Yani buralara gelebilmek için çok şeyi geride bırakıyorsunuz. Ee, ama ben hep şu soruyla ma- karşı karşıya kalıyorum. Yani işte ne kullanıyorsunuz? Ee, böyle oluyorsunuz. Tabii ben de kullansam ben de olurum. E, senin gibi olmak istemiyorum. E, kadınlarda kas ne alaka?
Kas kadına yakışmıyor.
E, yani ne al- ya bu benim hayatım. E, mutluyum. Bilmiyorum yani.
Bence kas kadına dibine kadar yakışıyor. Götlü göbekli, e, ondan sonra port, portakal gibi selülitleri olan, kıçı damper gibi olan, bohça memeli kadınlardan. E, <laughs> Kaslı kadın çok daha iyi arkadaşlar. Kesinlikle. Ya buna, buna dünyada hiç kimse kusura bakmasın da ba-, ba-, yalan söyler yani hani. Çıkacak ka-, kas oranı yüksek, yağ oranı düşük, böyle çatır çatır bir kadın karşına çıkacak. Bir de bir tane yağ tulumu çıkacak karşına. Sen yağ tulumunu mu seçeceksin? Ya bana bırak ya. Zo-, zo-, zorlanıyorsun yani, erkek olarak da kadın olarak da o formlara gelemezsin. E, bok atıyorsun yani. Hani bu da olmaz yani. Hak, hak ne haklıyı vereceksin yani.
Ama hocam ben bakışlara o kadar alıştım ki artık dışarıda gezerken özellikle atlette spordan çıktıysam e, yani böyle bakanlar ya bu ne ya falan böyle insan mısın sen?
Hı hı. Hı hı.
Evet insanım, kadınım Ee, ve bu sporu yapmaktan çok keyif alıyorum. Kaslı kadın olmaktan da dönüştüğüm kadından da çok mutluyum.
Farklı olmak istiyorsanız normal insan gibi yaşamayacaksınız. Farklı olmak istiyorsanız farklı yaşayacaksınız arkadaşlar. Farklı olmak istiyorsanız farklı besleneceksiniz. Farklı antrenman yapacaksınız. Farklı yaşayacaksınız. Farklı yatacaksınız, farklı kalkacaksınız. Size özel, sizin hayatınıza özel bir sisteminiz olacak. Diğer insanlardan farklı olacaksınız. Hayır demeyi öğreneceksiniz. Yani, e, kim istemez çıksın dışarı arkadaşlarıyla alkol alsın, kafası iyi olsun, gezsin tozsun, gitsin pizzaları, hamburgerleri gömsün. Ondan sonra her gün gırgır şamata yapsın bilmem ne. Zaten diyette olan bir insanın yüzü zor güler. Antrenmandan sonra böyle hali kalmaz, böyle bir saat sonra çöküşe girer, dinlenmek ister. E, gece dışarı çıkmakmış falan filanmış. Yani şu anda Sevilay bu kadar yoğun tempoda bir de gecenin bir körü sabaha kadar çalışıyor sevgili arkadaşlar. Ya bu mümkün değil yani. Bu, bu, bunu kimse kolay kolay yapamaz. Elinde kaplar, e, güvenlik işi yaparken öğününü yiyor yani. Anlatabiliyor muyum yani? Hani o yüzden ben, e, gerçekten de özel bir insan olduğu için e, ve şu anda öğrencim, birlikte çalışıyoruz.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
E, İzmir'de yapılacak Eylül ayının yirmi yedisinde yirmi yedi otuz bir Eylül tarihleri arasında İzmir Fuar'da yapılacak olan yarışma, e, dünya seçmeleri var.
Evet.
Ona hazırlanıyoruz birlikte. on günde on beş günde bir geliyor yanıma, form kontrollerini yapıyoruz. Birlikte antrenmanlar yapıyoruz falan. E, o yüzden ben de gelmişken, e, size böyle bir güzel bir kadını, güzel bir kadın sporcu şampiyonu tanıtmak istedim. Gö- görün istedim, örnek alın istedim arkadaşlar. Bunu bir kadın yapıyorsa bizim, e, gençlerimizin hiçbir bahanesi olamaz. Son olarak bir şey diyor musun?
Ee, son olarak e, hocam e, sizinle antrenman yapmaktan inanılmaz keyif aldım.
Ciddi mi diyorsun? Teşekkür ederim.
Yani ben sert antrenman yapmayı, e, set aralarını dinlenmeyi sevmem. Çok mutluyum, çok huzurluyum.
Bugün benden çok dinlendin ama.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir sonrakine öyle olmayacak hocam. <laughs> Yoldan, yoldan geldim ondan.
Arkadaşlar bir de kendisi yaşıtım. O yüzden e, ilk defa böyle yaşıtımla röportaj yapıyorum. Kendime yaşlı derdim ama artık yanında ayıp olmasın diye kendime yaşlı demeyeceğim. <laughs>
Bence de. Demeyin hocam.
Demeyelim. Genciz değil mi biz?
Ta- Hocam biz genç, gençlere taş çıkartırız.
Evelallah. Sevgili arkadaşlar, e, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, böyle güzel bir kadını, şampiyon bir kadını, bir anneyi, e, ondan sonra gerçekten de Türk toplumuna işte böyle kadınlar lazım. Hem sporcu, hem çalışkan, hem evlatlarına bakıyor, hem kendi ayakları üzerinde duruyor. Üstüne bir de şampiyon olmuş tuzu biberi. Maşallah, gerçekten tebrik ediyorum kendisini. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Sevilay'a bir soru sormak istiyorsanız yorum kısmına sorabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Seve seve cevapları verir. Ben de cevap veririm, karşılık veririm. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam ben teşekkür ederim. Harika bir gündü, harika bir antrenmandı, harika bir söyleşiydi.
Hı hı.
Muhteşemdi her şey. Sağ olun.
Eyvallah. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.